Al.
Gül biraz. Hadi.
Buyurun. Şeker?
Yok. Sağ ol. Ee, sen evli misin?
<laughs> Yok aman. Allah korusun. Ama çok akıllı değilim de o kadar da delirmedim çok şükür.
Hmm. E, Barbar hiç bahsetmedi de senden. Ben de bilemedim yani evli misin değil misin? Hatta o kadar bahsetmedi ki az önce kapıda ben inşallah arkadaşının hanımı rahatsız olmaz <laughs> falan dedim. <laughs> İlahi ben.
<laughs> Harbiden de ilahi sen Gülayşe ya. Cidden de hiç tanımıyormuşsun Barbar'ı. Hiç bahsetmez o. Yok hiç öyle bahsetmek gibi bir huyu yoktur beyimizin.
Hmm. Sen tabii çok daha iyi tanıyorsun benden beyimizi. E nereden arkadaşsınız peki? Okuldan falan mı?
Yok be, küçük bu benden.
Sensin bu. Yüz kere dedim sana bu deme diye bana.
Sare şiddetli,
Ne diyor ya?
Gülayşe, Sare aşk.
Yuh lan.
Sare ne, ne?
Sare huzursuz, kuşkucu, şiddetli Sare aşk.
Sabit abiciğim şimdi konumuz bu değil. Herkesin aşk hayatı kendine özel lütfen.
Ne hayatı ne hayatı?
Sen aşk özel demedin bana, aşk özel demedin. Gülayşe bana dedi. Aşk huzursuz dedi, aşk kuşkucu dedi, aşk şiddetli dedi.
Demek şiddetli. Tahmini ne kadar şiddetli peki Gülayşe Hanım?
Ben şu yerin dibinden çıkayım sana göstereceğim tahmini şiddeti.
Allah aşkına Barbar. Sen nelere maruz bırakıyorsun beni?
Sabit'im. Bir de aşk çok kıskanç biliyor musun? Ama çok kıskanç.
Ne kıskanacağım be? Ne kıskanacağım? Bana ne Sare ile arandaki her neyse.
Ya güzelim.
Sare ile benim aramda ne olabilir ya? Ben onun abisiyim be.
Nasıl abisiymiş o?
E, Sare Mete abinin kardeşi.
Merhaba.
Aha.
Nasıl ya?
Bayağı. Mete abinin kardeşi aynı zamanda da savcı.
Savcı mı?
Evet. Senin Beşik'ten kaçırılma davana da o bakıyor.
Abimi tanıyorsunuz zaten, tanıştırmıyorum hiç. Geç abi sen de aşk adamının yanına otur.
Aşk adamı?
Ya vallahi hiç bana sorma. Sen şimdi çay da istersin.
Ee, isterim vallahi. Kız bu niye sırıtıyor?
Ağzına fırıncık küreğiyle vuracağım da ondan sırıtıyor.
Oo, Gülayşe aşk şiddetli.
Sabit abi ömrümü yedin ya.
Ee, bu akşam burada kalacak mısınız?
Evet Mete abi. Sabaha kadar zor bir karar vermem lazım da.
Sen gel istersen odanı göstereyim sana. Sen de burada barbarla uyursun aşk adamı.
Sabit huzursuz. Sabit aşık mı?
Ne diyorsun oğlum sen ya? Aşk adamı ya.
Burada yatabilirsin. Sen geç, ben geliyorum. Çarşaflar temiz. Pijamayı da koydum. Böyle daralırsan falan balkona çıkabilirsin. Mutfaktan geçiliyor.
Çok sağ ol, teşekkürler.
Babanı seç. Seni hileyle alıkoydukları ve ailenden sakladıkları için abilerini hapse atacağım. Sana faydaları olmaz. Şu aşk adamını da al, babana git. Hayatını kurtar.